Şimdi sizleri AHAL Teke atlarının bulunduğu çiftliğe götüreceğiz. Onlar Safkan Türk atları. 3000 yıllık bir geçmişe sahip bu atlar atların atası olarak da biliniyor. Gücü, hızı ve zarafetiyle öne çıkan inci renkli attan dünyada sadece 200 tane kaldı. Onlardan biri de Türkiye'de. Arkadaşlarımız Hilal Erdağ'la kameraman Furkan Taşçıoğlu Ankara'da Ahal Teke çiftliğini görüntüledi.
TÜRKÜN kanadı, Karakum Çölü'nün asi ruhu, Oğuz Kağan'ın alacası, Alper Tunga yiğitlerinin yoldaşı. İşte o Türk'ün gururu Ahalteke.
Ahalteke atları dünyadaki en eski ve en nadir at ırklarından bir tanesidir.
Cinsi Ahal Teke, cennet atı da deniyor. 3000 yıllık geçmişe sahip, parlak tüyleri, hızları ve zerafetiyle hayran bırakıyor.
Ahalteke atları her renkte olur ama en nadir ve dikkat çekici rengi inci rengidir.
Adını Türkmenistan'ın Ahal vilayetinde yaşayan Teke Türkmenlerinden aldı. Farklı renkleri var. En gözdesi inci renkli olan. Dünyada sadece 200 tane bulunuyor.
Ahaltekelerin dünya popülasyonu 6000 kadar. Bunların sadece 200 tanesi inci renklidir. Hem üretim açısından da değerli bir renktir.
Peki bu güzel atımızın ismini de alabilir miyim?
Bu atımızın adı Rose. Rose şu anda 5 aylık gebe. Kendisi gibi soyu DNA testleriyle tescillenmiş bir Ahalteke aygırdan doğacak tay da kıymetli bir Ahalteke olacak.
Manas Destanı'ndan Dede Korkut hikayelerine ondan söz ediliyor. Türkmenler de evlatlarıyla bir tutuyor.
Türkler için atlar evlatla bir tutulmuş, yeri gelmiş yardan öte sayılmış. Kaşgarlı Mahmut ise atların Türkler için ne kadar önemli olduğunu şu mısralarla söylemiş. Kuş hedefine kanadıyla, er ise hedefine atıyla ulaşır demiş.
Türkmenistan'da bir söylem var. Zor bir durumda kalsan kardeşini mi kurtarırsın, atını mı kurtarırsın diye sorduklarında atını seçerler. At onların vazgeçilmezidir. At demem sana, kardeş derim kardeşimden ileri. Başıma iş geldi, yoldaş derim yoldaşımdan ileri.
Ahaltekeler Türklerin savaşta silah arkadaşı, göçte yoldaşı, avda yardımcısı, gündelik hayatta ise sadık dostu olmuştur.
Türklere olan savaşlardaki yarenlikleriyle aslında gönlümüzü kazanmıştır. En zorlu, çetin koşullarda bile sahibini yarı yolda bırakmayan vefalı, çok cesur atlardır.
Dünya tarihine soykırıma uğrayan ilk at olarak da geçti Ahal Tekeler.
Sovyetler Birliği döneminde Türk coğrafyasındaki direnişi kırmak için 80 bine yakın Ahal Teke katledildi.
Türk direnişini kırmak için soykırıma uğratılmış bir at ırkıdır.
Televizyon dizilerinde rol alan atlar Ankara'da meraklılarını bekliyor.
Buraya gelen insanlar genelde Ahalteke deyince çok uzun boylu, yüksek, kaslı, ihtişamlı atlar görmek istiyorlar. Ama bu atlar fiziksel özellikleriyle değil sadece yaptıklarıyla büyük olmuş atlardır. Cesaretleriyle, dayanıklılıklarıyla orta boy bir ırktır aslında. Vücutları ince yapılıdır fakat çok güçlüdür. Çok uzun yolları susuz ve aç bir şekilde kat edebilirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.